Evet değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. TYT az bir süre kaldı. Hocam TYT'de 40 net civarı yapmam gerekiyor. Bu bana yeter. Ya da 40 neti getiren hangi konular var onları açıklayabilir misiniz diye. Sağ olsun birkaç arkadaşımız yazmış. Biz de önceki yılların TYT'de çıkmış soru sayılarına, konu dağılımına bakmış olduğumuzda kıymetli arkadaşlar, TYT'de şu görmüş olduğunuz konuları yapmış olduğunuzda 3 aşağı 5 yukarı 40 net civarı yapmış olacaksınız. Yani Türkçeden en önemli konunun, en fazla sorunun geldiği konunun paragraf olduğunu hepimiz biliyoruz. O nedenle günlük olarak paragraf çözmenizi, çıkmış paragraf sorularını çözmenizi tavsiye ederim. Matematiğe bakmış olduğumuzda temel kavramlardan çift sayılar, tek sayılar, pozitif sayılar, negatif sayılar, üslü sayılar, rasyonel sayılar gibi çok temel kısımlara bakmanızı öneriyorum. Geometriden de üçgenler hepimizin bildiği gibi geometrinin belki kolay kısımları olarak algılanıyor. O nedenle üçgenlere bakmakta fayda var. Tarih dersine bakmış olduğumuzda en önemli konuların özellikle 1912 Trablusgarp Savaşı ile başlayıp 1938-40 yıllarına kadar Atatürk'ün ilke ve inkılaplarının, savaşlarının, hayatının içerisinde olduğu bu dönem soruların büyük kısmını teşkil etmektedir. Coğrafyaya baktığımızda özellikle harita bilgisi, bir yerin nerede olduğu, istenilen bizden sorunun istediği bir alanın, bölgenin, ürünün hangi illerde, bölgelerde olduğunu az çok bilmemiz gerekiyor kıymetli arkadaşlar. Onun için coğrafyada en önemli şey harita bilgisi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Felsefe baktığımızda felsefenin konusu, felsefenin temel kavramları, bakışı, o felsefi metni okuma, anlama, yorumlama ve kavramaya dayanıyor. O nedenle o ilk ünite biraz daha fazla eğilmemizde fayda var. Fizik dersine bakmış olduğumuzda madde ve özellikleri arkadaşlar bildiğiniz gibi her sene çıkar, önemli bir yerdir. O nedenle fizikte de o konuya iyice bakalım. Kimyaya baktığımızda öğrencilere en kolay gelen konulardan biri periyodik tablodur. Periyodik tabloda ÖSYM'nin sevdiği bir konudur. Ona bakarsak iyi olur. İşte 7A nerede, 8A nerede, soygazlar nedir gibisinden temel bilgilere sahip olalım. Biyolojide de hücre her sene gelen bir sorudur. Burası da çok önemlidir. Bakalım.